Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Pelin'in hamile olduğunu öğrenecek mi? Halisa müketi yalıdan kovdumu. Kaya ile Suna evlenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Seyran Helen'in hamile olduğunu öğrendi. Halisa nüketi yalıdan kovmadı. Kaya ile Suna bu bölüm evlenecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.